Ne yapıverem akşam sana, dolma mı pırasa mı?
Ay Allah, pırasanı çok özledim ya.
İyi hadi pırasa yapayım. Bugün dolmayı sonra yapıveririm. Ben de. Kız Menekşe, ben de diyordum ki Efeoğullarına gelin gidiverdi, unuttu bizi. Hoş geldin kız.
Hoş bulduk Eşe abla. Merhaba Dudu.
Merhaba.
E hadi gel, eve gidiyoruz biz de, kahve yapıverelim, ananı da çağırırız.
Ha yok sağ ol, abimi arıyorum da.
Ha.
Bu arada Duducuğum, Gediz abi senin yerine Nare'yi işe almış galiba. Duyunca çok üzüldüm. Ama istersen ben Sancar'la konuşurum. Zeytinlikte işe alır seni.
Ha yok, gerek yok ya. Ben kendi mesleğimi yapmak istiyorum. Hem Nare beni işe aldı. Asistanı olarak.
Öyle mi? İyi, güzel. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
İyi günler size.
İyi hadi arada gel, unutma bizi. Abini de kahvede gördüm sanki.
Hah, sağ ol.
Hadi.
Beni bakın. Bu işi elimize yüzümüze bulaştırmayacağız.
Mustafa abi, evet. Abimi çağırabilir misin?
Tabii.
Necdet kardeşin dışarıda bekliyor.
Bir yere kımıldamayın, geliyorum ben. Menekşe Efeoğlu gelmiş.
Gel buraya.
Ne oldu kız?
Bana dün akşam anlattığın şeyi yapmayacaksın abi. Anladın mı?
Niyeymiş kız?
İşin içinde senin olduğun anlaşılırsa ben ne olurum?
Ne olacak kız? Kaynanan yaptı planı.
Ha. Sancar öğrenirse anasını mı kapının önüne koyacak? Beni kapının önüne koyacak.
Ya nereden öğrenecek o Allah'ın kasıntısı?
Sancar hiçbir şey öğrenmese bile sen bu yaptığınla benim yuvamı kurtarmış olmayacak ki. Sancar o küçük cadıya her baktığında Nare'yi hatırlayacak. O kız var diye Sancar benden çocuk yapmıyor be. Vazgeç abi. Anladın mı? Vazgeç. Ben o kadından kızıyla birlikte kurtulacak başka bir yol bulacağım.
Vazgeçersem karşılığında ne vereceğim?
Yüz görümlüğü setimin bileziği var. Olur mu?
Olu olu. Takım değil miydi bu? Gerdanlığı da versen vazgeçmeyi düşüneceğim.
İyi. Akşam gel konağa. Gizlice çıkar veririm.
Emme bir yamuk yaparsan sabah Salih Sefer'in planını sokarım devreye.
Konnichiwa Katsumi-san.
Konnichiwa diyorsan.
Siz beni arayınca çok şaşırdım açıkçası.
Gel, ben sende bir sürpriz var.
Katsumi-san sürprizinizi gerçekten çok merak ettim.
Bak, ben baba aramış, ondan burada gelmiş. Senin beraber bir sürpriz yaptık.
Söyle Cihan.
Sancar Bey, Nare Hanım yine otelimizde. Haber vermemi istemiştiniz. Online restoran kameralarından bir bakın isterseniz.
Tamam kapa. Bakacağım şimdi. Sefir mi? Sen ne altlar karıştırıyorsun Sefirin kızı? Eğer yine numara çeviriyorsan var ya, yaktım seni.
Baba Muğla'ya kadar geldim ve bana haber vermedin öyle mi?
Çok ani oldu gelişim. Tam sana haber verecektim. Kasım benden önce davrandı. Hele bir de burada tanıştığımızı öğrenince nasıl şaşırdım bilemezsin.
Tam biz sana sürpriz yaptık.
Ne iyi yapmışız değil mi? Seni çok özledim.
Bunun şerefine içelim o zaman.
Aman da aman, benim torunum evimin kızı mı olmuş? Maşallah, maşallah kızıma.
Gel alıcım buraya. Koyalım ortaya. Hoppa. Aferin sana ya. Ellerine sağlık.
Senden bir şey isteyebilir miyim?
Babam tabii ki isteyebilirsin. Bir şey mi oldu Meleğim?
Yok, olmadı da. Yarın toy mu ne varmış? Ben de gelebilir miyim diyecektim.
De sen toyu nereden duydun ki? Annenle mi konuştun?
Yo, saçlarımı tararken Elvan yengem söyledi. Dedi ki yarın baban zeybek oynayacak dedi.
Ha. Peki şöyle yapalım mı? Yarın toya gidemeyiz. Ama
Ama
anneni görmeye gidebiliriz.
annem toy gelmeyecek mi zaten?
Annen toya gelmeyecek, biz de toya gitmeyeceğiz. Ama istersen anneni görmeye gidebiliriz.
Yaşasın!
Aa.
Hadi gel yemeğe gidelim.
Babam ben yemeğe gelmesem?
Ama salatayı ben yaptım. Gülsü abla çok azıcık yardım etti.
Hadi o zaman bakalım neler yapmış bizim kız. Gel.
Yarın da güçlüyüz.
Sizinle Muğla'da karşılaşmak çok hoş bir sürprizdi. Görüşmek üzere.
Arigato Katsumi-san. Niye geldin? Söylesene neden geldin?
Yani biraz sessiz ol, herkes bize bakıyor.
Sessiz olsam da bakıyorlar. Ben alıştım, merak etme sen de alışırsın. Dinliyorum.
Sizi özlemiş olamaz mıyım?
Olamazsın. Şimdi bana neden geldiğini söyleyecek misin? Bak eğer yine Meleği...
Azledildim.
Ne?
Azledildim. Tibor beni büyükelçiliğe şikayet etmiş.
İyi de sen Tibor'a olan borcunu ödemedin mi? Sancar'dan aldığın parayı ne yaptın? Onu da kumarda harcadın değil mi? Belanı da buldun. Sen artık Sefir Bey değilsin. Kendi itibarın için kızının uğradığı tecavüzü bile örtbas ettin. Ama ortada itibar falan yoktu değil mi baba? Çünkü senin hiçbir zaman itibarın olmadı.
Böyle rezil oluyoruz. Dışarıda konuşalım.
Evet dinliyorum seni, konuş. Niye geldin? Hı? Yine Sancar'dan para sızdırmaya mı geldin?
Saçmalama. Meleğin bütün velayet haklarını verdim. Nasıl para sızdıracağım o heriften?
Belki mahkemede vazgeçeceksin. Belki yine para isteyeceksin.
İmzaladığım anlaşmada öyle bir madde yok. Ayrıca kumar yüzünden azledilmiş bir dedeye mahkemenin velayet vereceğini hiç sanmıyorum. Adamın şartları çok iyi ortada, DNA testi var. Kesin o köylüde kalacak velayet.
Niye geldin o zaman?
Size telefonda bahsettiğim dosya bu. Sadıçlar Şirketler grubunun geçmişte çevirdiği dolaplar.
Bu dosya bende kalabilir mi?
Elbette. Bende bir kopyası var. Ne zaman harekete geçersiniz?
Bazı araştırmalar yapmamız lazım. En kısa zamanda gereğini yapacağımızdan kuşkunuz olmasın.
Baba konuşsana, niye geldin?
Sen yine neler karıştırıyorsun ya?
Benim hiçbir şey karıştırdığım yok. Ben azledilince Podgorica'da kalamadım. Zaten siz de yoktunuz. Ben de Akın'ın Yalıkavak'taki evine geldim. Biraz kafamı dinleyeceğim.
Ben de buna inanacağım.
Nare, benim düşmanın olduğumu sanıyorsun sen.
Düşmanım değilsen neden düşmanımın evinde kalıyorsun?
Nerede kalacağım?
Burada kal.
Köylünün otelinde kalmam ben.
Niye? O köylü sana 2 milyon euro verdi. Senden bir suiti sakınacak değil ya. Hatta biz sana bir kral dairesi tutalım. Pardon. Acaba otelinizde azledilmiş sefirlere layık kral daireniz var mı? Kalıyorsun değil mi?
Sayın Büyükelçim, buyurun. Arkadaşım sizi odanıza götürecek. Arabanızdan eşyalarınızı aldırırız.
İyi geceler. Bekletmeyin beyefendiyi.
Nare Hanımcığım, bu zeybek işi yatağa. Sancar abim seni annene götürürüm dedi. Senin kız anında bizi sattı. Ne yapacağız?
Son depremimizi yaratacağız. Kendi enkazımın altında kalsam bile.
Sağ ol Elvan. Kahvemi içeyim, gidip yatalım tamam mı?
Sağ ol kızım.
Sadece araman gerekiyordu Sefirin kızı. Gelince araman değil.
Konuşmamız lazım Sancar. Çok önemli.
Bekle geliyorum.
Annem mi geldi? Ben de geleyim mi?
Anne!
Anneciğim. Ah, kokunu özlemişim.
Ben de çok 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 gökyüzü kadar çok.
Ah, bakayım ya. Bakayım ya senin suratına. İyi misin?
İyiyim. Sadece seni özlüyorum o kadar. Bir de sen hiç buldun ya beni ne zaman alırsın?
Yakında. Söz.
Alo. Abi neredesin? Ağırların arkasına git. Orada görmezler seni. Hayır, gerdanlığı getirdim sadece. Küpeler anlaşmada yoktu.
Kavruk. Biraz Melek'le kalır mısın?
Kalırım tabii ya, kalman mı?
Fıstık Hanım, sen şimdi Kavruk'la bekle. Biz de biraz babanla konuşalım, tamam mı?
Tamam.
Gel bakayım gel. Seninle gel şöyle oyun oynayalım.
Neymiş şu önemli konu?
Aslında iki konu var. Babam Muğla'da. Katsumi ile daha önceden tanışıyorlarmış. Az önce hep birlikte yemek yedik. Tabii senin bütün bunlardan haberin vardı çünkü kameradan izledin. Hatta sana anlatacak mıyım diye de pusuya yatıp bekledin değil mi?
Sana güvenmediğim sır değil Sefirin Kızı.
Siz ne hatlar karıştırıyorsunuz?
Karıştırıyorsunuz değil, karıştırıyor olacak o. Çünkü babam kesin bir şeyler çeviriyor Sancar. Ama ben ne olduğunu bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Bilmiyorsun da babanı niye otelime yerleştirdin?
E işte babamın ne çevirdiğini bilmediğim için. Ama anlayacağım. Sen adamlarına söyleyeceksin. Ben de sabah siz Toy'da Katsumi'yi ikna ederken otele gideceğim. Babam otelden çıktıktan sonra da babamın odasına gireceğim. Belki bir şeyler bulurum.
Toy'da Kasum'u ikna ederken. Ya sen laftan sözden anlamıyor musun Sefirin kızı? Toy yok, Kasum yok, Gediz'de barışma yok, bitti gitti.
Sancar, sessiz ol. Hadi gel şurada konuşalım. Sana bir teklifim var.
Ne teklifi?
Kızımdan ayrılıp buradan gidemem ama bana geçen gün Gedizler'de söylediğin şeyi yaparım. Bana bir ev tutarsın. Çalışmam. Sen bakarsın bana.
Tartışmayacaksın tabii çünkü içmiş yok. Sefirin kızı. Buralardan gideceksin. Seni görmeyeceğim. Ha gitmeyeceksen de öyle ortalarda dolaşmayacaksın. Ben sana bir ev tutarım. Dayarım düşerim. Ortalarda gözükmezsin. Ben sana bakarım.
Hiç kimseyle görüşmem. Gediz'le bile. Sadece kızımı görürüm. Sen de istediğin zaman alıp buraya getirirsin Meleği.
Ne karşılığında?
Sadıçlar ayrılmayacak. Benim yüzümden bir tarih yok olmayacak. Bunun karşılığında. Deprem evinde oturacak işte. Hiçbir şeyi yıkmayacak. Sen de medeni bir adam olmak zorunda kalmayacaksın. Evet mi, hayır mı?
Kızımı bir gün alabilirsin.
3 gün. Sen de yarınki toya gelip Gediz'le barışırsın.
2 gün. Gediz'le asla eskisi gibi dost olmam. Ama ortaklık devam eder.
Anlaştık.
Getirdin mi gerdanlığı?
Gerdanlık merdanlık yok.
Bana yamuk yaparsan Halis Efe'nin planını sabah devreye sokacağım demedim mi?
Nare hak ettiğini bulacaksa ben ne yapayım değil mi?